Değerlendirme testi onun çözümlerine geldik. Şimdi aynı uzunluğa sahip iki farklı yolun birer kenarlarına görsellerdeki sayılar kadar ağaç dikilmiştir diyor. Her iki yolun başında ve sonunda bulunan ağaçların yolun başlangıç ve bitiş noktalarına olan uzaklıkları ardışık iki ağaç arasındaki mesafe eşittir. Yolun uzunluğu yedi yüz metreden fazla olup ardışık iki ağaç arasındaki mesafe metre cinsinden bir doğal sayıdır. Buna göre yolların uzunlukları toplamı en az kaç metredir demiş. Şimdi bakın, atıyorum ki bir, işte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bu atıyorum ki sekiz metre ama bu sekiz metreden dokuz defa tekrar ederek bu yola ulaşmış. Yani bu aslında, bu aslında boşluklardan gidersek dokuzun katı. Buna bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da aslında sekizin katı. Neden? sekiz boşluk var. Örneğin burası yedi olursa sekiz kere yedi elli altı olacak. Yani dokuz ile sekizin katlarında gidiyor. yedi yüz metreden fazla olacak ama en azını bulacağım. Şimdi o halde ne yapacağım? dokuz ile sekizin ekokunu alacağım. dokuz ile sekiz aralarında asal olduğu için bunların ekoku yetmiş iki santim gelir. Tamam mı? Şimdi yetmiş ikinin tam olarak on katını alırsam yedi yüz yirmi santim yapar. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bu yol yedi yüz yirmi santim olsun. yedi yüz yirmi santimi şöyle ben eğer boşluklara ayırırsam yedi yüz yirmi santim. Ağaçın kalınlıkları önemsiz demiş zaten bakın. yedi yüz yirmiyi dokuza bölersem ne yapar? seksen. Şimdi seksen, seksen bakın bu gidiyor. Ee, he, bu zaten yedi yüz yirmi bulduk. Pardon, yolun uzunluklarını soruyormuş ya. yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi, bin dört yüz kırk yapar zaten. Tamam mı? Ben ağaç adedini falan bulmaya çalışıyordum ama zaten ağacın adedini vermiş. Evet, geldik ikinci soruya. Düz bir ipe asılan balonlardan yan yana olan iki farklı renkteki balona ardışık balonlar denilmektedir. Ee, bu düzende balonlar görsel birdeki gibi dizilmiştir diyor. Görsel birde ipteki ardışık balonların üzerine yazılacak sayılar şu kurallara göre belirlenecekmiş. Sayılar soldan sağa doğru büyümektedir. Tamam. Mümkün olan en küçük doğal sayılar yazılacaktır. Ardışık balonların üzerindeki sayılar aralarında asal olacaktır. Tamam. Tüm balonların üzerine yazan sayılar iki basamaklı olup onlar basamağındaki rakamları birbirinden farklı olacaktır. Onlar basamağı demiş.
Şimdi bakın o zaman buraya mesela on üç yazamam aralarında asal olsun ya da on bir yazamam. Neden? Onlar basamağı farklı olacak. O zaman direkt neye geçeceğim? yirmilere. onla hangisi aralarında asaldır? Mesela yirmi bir değil mi? Neden? üç kere yedi mesela yirmi bir. Tamam. Sonra buraya otuzlara geçeceğim. Örneğin otuz diyebilir miyim? Hayır, üçe bölünür. otuz bir derim. Daha sonrasında yeşil ne olabilir diye bakalım. Yeşil bakın yine onlar basamağı farklı olacağı için artarak gidecek. Yani kırklarda bir şey. Bakın otuz bir asal olduğu için mesela kırk diyebilirim ben buna. Tamam. Ee, daha sonrasında ne diyebilirim? İşte kırk buraya elli işte bir diyebilirim. Neden? Bakın bu iki çarpı yani beş kere sekizdir. iki üzeri üç çarpı beş. elli bir üçe de ikiye de bölünmüyor, beşe de bölünmüyor. elli bir yazabilirim. Tamam. Şimdi bakın bunları bulun. Hem artarak gitti, hem onlar basamağındaki rakamlar birbirinden farklı oldu, hem de ardışıklar aralarında asal oldu. Şimdi o halde ne diyebilirim bakın patlayan balonlar yirmi bir ile elli bir. Ne yapacağım? Ekokunu bulacağım. E, ikisi de üçe bölünür öncelikle. üçe böldüm yedi, üçe böldüm on yedi. Bakın on yedi ile yedi aralarında asal olduğu için direkt bu ikisini çarparım. on yedi ile yediyi çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört. yedi kere bir yedi, yüz on dokuz. yüz on dokuzda da üçü çarpıyorum. üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. üç kere bir üç, üç yüz elli yedi sayısına ulaşırım. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Evet, yüksekliği ile genişliği santimetre cinsinden birbirine eşit ve doğal sayı olan basamaklar ile oluşturulmuş iki merdiven görselde görseli yan yana verilmiştir demiş. Bakın basamaklar bunlar. Birinci merdivenin genişliği yüz seksen santim olup ikinci merdivenin yüksekliği iki yüz on santimmiş diyor. Bakın yüksekliği ve ile genişliği santimetre cinsinden birbirine eşit doğal sayılarmış şu. Merdiveni oluşturan basamakların yüksekliği ile genişliği santimetre cinsinden yirmi santimden az ve bir doğal sayı olduğuna göre demiş. Her iki merdivende bulunan basamak sayılarının toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi bak. Bu şöyle atıyorum ki buraya A santim diyelim. Bakın bu A, A, A. Yani bu A, A gidiyor yüz seksene ulaşıyor. Yani şu, şu yüz sekseni tam bölüyor. E yüksekliğe baktığımız zaman da yükseklik bu değil mi? E bu da A. Bakın bu da A. O zaman ben ne diyeceğim? E, buradaki hem yatay hem dikey A olduğu için ikisi de bu yüz sekseni ve iki yüz onu tam böler. Yani en büyük ortak bölenleridir. E, az merdiven olması için de çok büyük olması lazım ama yirmi santimden az. O halde ne diyeceğim? yüz yirmi ile iki yüz onun, iki yüz onun neyine bakacağım ben? E B O B'una bakacağım. Evet. Ee, hemen neyle başlıyorum? ona bölerek başlayayım. Bu on sekiz, bu yirmi bir.
Ee, üçe bölebilir miyim? Hayır, çünkü o zaman üçe bölersem bu altı olur, bu yedi olur. Ama gördüğün gibi üç dersem çarptığım zaman otuz olur E B O B'u. O yüzden yirmiden az demiş. O zaman on olacak. Tamam. on. O zaman diyor ki basamakların toplamı, sayıların toplamı. Şimdi o zaman e, on santimse buradan on sekiz, buradan yirmi bir santim. yirmi bir adet. Bunları toplarsak ne yapar? otuz dokuz yapar. Ee, burada çıkmadı. Bir yerde bir yanlışlık mı yaptık bakalım. Yo, yüz seksen, iki yüz on E B O B'unu bulduk. Şöyle yapalım. Tekrar yüz seksen ile iki yüz onun E B O B'una bakalım. Şöyle. ikiye böldün doksan, yüz beş. Ee, sonra üçe böldün otuz, otuz beş. Sonra işte, e, beşe böldün altı, yedi. altı, üç kere iki altı. O zaman şöyle on beş seçerim. Yani şimdi şöyle bir şey. Neden, e, çıkmadı? Bakın iki çarpı üç çarpı beştir bunun E B O B'u. En büyük ortak böleni budur. Ama iki de ortak bölenidir. üç de beş de ayrı ayrı. Ama ben en büyük dediği için üç kere beşten on beşi alacağım. Bakın ondan daha büyük bir, e, E B O B buldum. O zaman ben ne yapacağım? yüz sekseni on beşe böleceğim. yüz sekseni on beşe bölüyorum. Bir kere otuz iki. Yani bundan on iki adet olur. iki yüz onu on beşe bölüyorum. bir, on beş, altmış dört. Demek ki bundan da on dört. Bundan on iki, bundan on dört topladık. yirmi altı adet yapar. Evet, güzel soruydu. Bir yere dikkat etmemiz gerekiyordu. Evet, geldik bu konumuzun artık son sorusuna. Bir yüzü pembe, diğer yüzü mavi olan dikdörtgen kağıt ile bir yüzü yeşil, diğer yüzü turuncu olan dikdörtgen kağıt farklı büyüklüktedirler. Pembe kağıt üç, yeşil kağıt dört eşit dikdörtgen parça olacak şekilde katlanıyor. Katlamalar tamamen açıldıktan sonra uzunluğu üç metreden az olan dikdörtgen çerçeve içine aşağıdaki gibi aralarında boşluk olmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yerleştiriliyor. Tamamen katlı olan kağıtların kenar uzunlukları şekilde gösterilmiştir. Tamamen kapalı. Açtığında o zaman bakın şu kapalılar beş santim, bu üç santim, burada yeşil.
Katlama işlemi kağıtların uzun kenarı boyunca yapılmıştır. Pembe ve yeşil kartlardan yeterince vardır. Buna göre eşit uzunlukta dikdörtgen çerçevenin uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri santimetre cinsinden kaçtır diye bize soruyor. Şimdi bak. Pembe kağıt üç, yeşil kağıt dört eşit dikdörtgen parça olacak şekilde katlanıyormuş. Bakın bu kaç defa katlanıyor? Pembe kağıt üç. Şimdi bakın bu üç defa katlandı değil mi? O zaman bunu bir kere açalım. Hop açtık. Şöyle on oldu. O zaman ben bunu açtım ya şöyle. Böyle iki açtım. Sonra bir daha açacağım. on ondan şöyle on on daha ne yapacak? Toplamda yani şöyle beş açılacağı için burası on olacak. Toplamda yirmi santim. Demek ki bu yirmi her biri. Buna bakalım. Bakın bu da dört defa açılacak. Şimdi bir defa açtık. üç üç oldu. Şöyle altı. Bir daha açtın. altı altı oldu. on iki. Bir daha açtın. on iki oldu. on iki burada. on iki burada. Bu da yirmi dört santim oldu bir tanesi. Demek ki yirmi ile yirmi dört ileride bir yerde eşitleniyormuş. Hemen ne yaptım? ikiye böldüm on, on iki. ikiye böldüm beş, altı. Bakın bu aralarında asal olduğu için bu ikisinin çarpımı gelecek otuz. E iki kere iki dört. dört kere otuz yüz yirmi yapar. yüz yirmi yüz yirmi gidecek. E yüz yirminin iki katı iki yüz kırk olacaktır diyoruz. Evet. Artık EBOB EKOK konusu bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeni bir konuya geçeceğiz. Nedir bu? Tam sayıların tam sayı kuvvetleri konusu. EBOB EKOK konusu burada bitmiştir. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.